Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Size yeni yaptım, bugün yaptığım yeni evleri göstereceğim size hemen. Hangi evler olduğunu anlamışsınızdır ama şurada görmediğiniz bir tane ev var. Köşede, orayı da göstereceğim. İlk önce hemen şurada önümdeki yeni evden başlayalım. Tabii şu değil, şu. Abi o evi yapmak için herhalde iki saat mi harcadım. Lütfen bir like atar. İnşallah bir like atarsınız bu ev için. Abi iki saatimi aldı bu ev yapmak. Şurada da bir tane evim var. Orası o kadar bu kadar iyi, bu ev kadar iyi değil kesinlikle. Burada işte deniz yatağı var. Yani tekneyi deniz yatağı olarak kullandım. Burada da burada büyük havuzu, küçük havuzu. Böyle bir zıplayalım bir saniye. Zıplayalım. Evet. Atladık. Aynen de böyle. Ve işte burada giriyoruz. Maşallah, hoş geldiniz. Şimdi burada süper sesli, süper güçlü ses sistemli tabii ki de bir televizyonumuz var. Burada oturma yerlerimiz var. Böyle oturuyoruz burada. Burayı sonra göstereceğim. Tablolarımız falan da var böyle. Buraya hiç tablo koymamışım. Burası çalışma yeri, bir de dinlenme yeri, yataklarımız var. Ondan sonra çalışma masalarımız var. Örslerimiz var ve fırınlar var. Bura. Tamam, okey. Ama bir saniye, dur dur dur. Ha, tamam, okey, devam ediyoruz. Buradan yukarı çıktığımız zaman kendimizi burada buluyoruz. Yani şuradayız. Şuraya çıkılmıyor. Buradayız şu anda. Buradan atladık aşağı. Ona tırmandık. Korkunç bir şey yok. Korkmayın. Aynen. Burada yiyebileceğimiz yemekler var. Yani çoktan pişmiş yemekler var. Burada zırhlarımız var. Biz kendimizi korumak için hemen oraya gitmeden göstereyim. Burada bir işte balkonumuz var. Üf, en sevmediğim şey ya. Bir saniye. Geçen e, şey videosunda da bu olmuştu. Abi siz niye doğuyorsunuz ya? Doğmayın işte. Sesleri de beni çok rahatsız ediyor.
Neyse ölümsüzüz de neyse öylesine elime aldım. Burada dik. Aynen. Neyse bırakayım şunu ya. Ne aldım ben bunları? E bu da burada kalsın. Burası üçüncü katımız arkadaşlar. Yılbaşı ağacı var. Dünyanın en güzel yılbaşı ağacını yapmışım baksanıza. Burada manzara izleyişi var. Böyle oturuyorsunuz burada. Koltuk yok da. İşte alıyorsunuz çayınızı elinize ve oradan izliyorsunuz böyle. Bir yer yani. Burası ne diyeceksiniz? Orayı tahmin etmişsinizdir belki siz. Aynen çatı katı. Ama ben neden çıkamadım? Heh, okey. Teknemiz var, kömürlerimiz var. Şey yaparım diye. Şimdi inelim. Birinci evimiz bu kadar. Bunu neden çekiyorum biliyor musunuz? Bir de Friday Night Funkin videosu çekeceğim. Bunları çekmemin nedeni yarın sabah Bolu'ya gideceğiz. Bu arada bu videoyu e, iki bin yirmi bir Çarşamba günü ve on ikide yüklüyorum. Yani on ikide diyeyim. Saat olarak on iki değil yani. İşte on iki C A yani Aralık'ta çarşambada şeyde atıyorum. Yarın Perşembe sabah gideceğiz. Ve arkadaşlar iki bin yirmi iki geliyor. Vay be. iki bin yirmi bir çok hızlı geçti. Özleyeceğiz seni iki bin yirmi bir. Bu anılarımı unutmayacağım. Çünkü üçüncü sınıfta dördüncü sınıfa geçtiğimde en sevdiğim arkadaşlarım kalmayacak. Mesela Çınar, Asya, onlar kalmayacak. Artık yani bir şekilde idare edeceğim, alışacağım. Yine de yani bilmiyorum alışabilir miyim? Deneyeceğim. Yani son bir şey daha söyleyeceğim ve Minecraft'ı ilk oynayan abimi gördüğümde, yani oynayan ilk defa abim oynarken gördüğümde, evet şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar iki kere boşluğa basınca uçuyorsunuz ya bu şekilde. Bu bana bir biraz sihir gibi geliyordu. Yani biraz fazla geliyordu bu. Yani çok büyük bir sihir falan diyordum ya. Burası ikinci evimiz. Buraları unutmamak için pazartesiye kadar ana kal-, kalsın diye bir video çekeceğim ve istediğim zaman izleyebileyim diye onu da yükleyeceğim. Zaten siz görüyorsunuzdur şu anda. Bir tane de F N F video çekeceğim çünkü F N F çekmezsem Bolu'da arkadaşlarıma ne kadar iyi oynadığımı gösteremem. Maalesef. Burada da bir televizyonumuz var. Arkadaşlar. Üçüncü, üç ayı çok özleyeceğim. Türkçe öğretmenim de gidecek. Çok güzel bir öğretmenim vardı ya. Betül. Öğretmen. Ama belki hani yine dört beş sınıf falan var dörtlerde de. Hani bilmiyorum. <laughs> Biraz üzüleceğim. Büyük ihtimal dördüncü sınıftakiler esprilerimi gülmeyecekler. Çünkü okulda ben şu anda çok espri yapardım ve çok gülerlerdi arkadaşlarım. Çok da esprilerimi severdi herkes. Ama bu sınıfı özleyeceğim. Kesinlikle özleyeceğim. En iyi sınıfım olabilir. Zaten zaten üzgündüm. Şu yüzden üzgündüm. Arkadaşlar, benim İng- İngilizce öğretmenimi çok sevmiştim ben, İngilizce öğretmenimi. İkinci sınıfta gitti o. Yerine Ecem öğretmen geldi. Hani onu çok özlüyorum hala. Bir devlet okuluna gitmiş. Ya çok özleyeceğim onu. Onları. Bütün arkadaşlarımı çok özleyeceğim. Çınar bu videoyu izliyorsa alttan bir like atar mısın Çınar? Please. Yani Çınar dediğim arkadaşım Çınar okulda yani. Sizin, sizin adınız da Çınar'sa yani e, yani Mehmet Çınar Köseoğlu diye geçiyor adı. Yani çok özleyeceğim oraları. Ve arkadaşlar, YouTube'u hiçbir zaman bırakmayacağımı da unutmayın ve bay bay.